Hazreti Peygamber'in mescidine Gıfaroğullarından 30 kişilik bir müşrik grubu gelmiş efendim. Bu müşrikler Hazreti Peygamber'e konuk olmuşlar. Sahabe akşam üzeri bunların her birini kendi arasında paylaşmış, evine götürmüş, konuklamış. Ama bunlardan dikkat çekecek kadar cüsseli olan birisi varmış ki kimse onu evine götürmek istememiş. Merhum Abdülbaki Gölpınarlı bu kişinin Ebu Busayra isminde biri olduğunu söylüyor. Biz de onun yorumuyla Ebu Busayra diyelim. Hazreti Peygamber ortada kalan bu misafiri kendi evine götürmüş. Adam dev gibi bir şeymiş. Evde ehli beytin hazırladığı yemek önüne arz edilmiş. Hazreti Peygamber'in 7 sağmal keçisinin sütü önüne konmuş. Tam 18 kişilik, eğer Mesnevi'de bir şairane abartı yoksa bu adam tam 18 kişilik yemek yemiş. Midesi davul gibi şişmiş. 7 keçinin sütünü tek başına yiyip bitirmiş. Tabi ev halkı bu halden üzülmüşler. Çünkü bütün yiyecek namına evde ne varsa hepsini tek başına bitirmiş. Efendim gece yattıktan sonra adam bir müddet sonra tabi defi hacet için kalkmış fakat dış kapı kapalıymış ve sürgülenmiş. Evin hizmetçisi kılınan hücreni dışarıdan kapısını kapamış. Misafir çaresiz uyumayı denemiş, kıvranmış. Bu abur cubur yiyen, böyle bir mideyle uyuyan rüyasında ne görür? Kendisini bir viranede bulmuş. Fırsattan istifade kemerini çözmüş defi hacet için efendim. Uyku haliyle ne yaptığını bilmiyor. Uyandığında bakmış ki, dinleyicilerimiz mazur görsünler, hikaye bu şekilde. Yatak batmış vaziyette. Tabi bunu görmekle çok mahcup olmuş. Sabah kapıyı yoklamış, açık olduğunu görünce hemen hemen kimse görmeden oradan sıvışıp kaçmış. Sabahleyin Hazreti Peygamber misafirin kaldığı hücreye gelip de durum kendisine arz edilince demiş ki getirin o yatağı ben yıkayacağım.
Misafire hizmet sünnet malumunuz. Ev halkı demişler ki hiç biz dururken böyle bir adi iş sana kalır mı ya Resulallah? Hayır demiş. Bırakın bu hizmeti ben yapayım, bunun hikmeti vardır. Bunun üzerine Hazreti Peygamber'e bırakılmış. Hazreti Peygamber o pak insan hiç erinmeden, iğrenmeden misafirin kirlisini, kirli yatağını, yorganını yıkamaya başlamış. Bu esnada misafir içeride misafir kaldığı hücrede putunu unuttuğunu fark etmiş ve onu almak üzere geri dönmüş. Geri dönünce de Hazreti Peygamber'i bıraktığı kirlisini yıkarken görmüş. Bunun üzerine kafasını duvarlara, kapılara vurmaya başlamış. Senin gibi ulu bir zat nasıl olur da böyle bir şey yapar diye. Hazreti Peygamber ona iltifat etmiş, gönlünü almış, teskin etmiş. Gördükleri karşısında kalbi yumuşayan misafir İslam'a ısınmış ve orada şehadet, kelime-i şehadet getirerek İslam'a girmiş. Bunun üzerine Hazreti Peygamber onu ikinci gün tekrar evine misafir olmaya çağırmış. Adam da demiş ki, Ya Resulallah, ben iki dünyada da senin misafirinim. Senin sofrandan başka sofraya gitmem. Kabahatim ne olursa olsun. Böylece misafir ikinci gün tekrar Hazreti Peygamber'in misafiri oluyor. O gece misafirin önüne birinci gün olduğu gibi yemekler arz edilmiş. Fakat o gece bir keçinin sütünün yarısıyla doymuş. Daha önce 7 keçiyle doymayan Ebu Busayra ikinci gün iman ettiği günün akşamında bir keçinin demek ki sütünün yarısıyla doymuş. Hazreti Peygamber ona ilave süt, yufka, ekmek arz edince demiş ki, yemin ederek vallahi demiş, ben öyle doydum ki dünden daha fazla tokum. Ev halkı ondaki bu değişikliğe şaşırıp kalmışlar. Demişler ki nasıl olur da böyle bir fil bir kuşun gıdasıyla doydu. Burada küfrün gözünün aç olduğu iman nimetinin, iman lezzetinin insanı hem manen hem de madden doyurduğunu, insanın midesinin sükûna kavuştuğu bu suretle anlatılmak isteniyor. Efendim günümüzde Toplumumuzun tüketim toplumu oluşundan sık sık şikayet ederiz. İnsanlar oburca dünya nimetlerine saldırıyorlar, tabii kaynakları tüketiyorlar. Böylece ihtiyacımızın çok ötesinde bir tüketimde bulunuyoruz. Denizlerimiz kirleniyor, yeşillik azalıyor. Hasılı efendim, dünyayı bir müflis gibi dünya nimetlerini har vurup harman savuruyoruz. Halbuki kanaat müminin temel özelliklerinden birisi. Hazreti Peygamber buyuruyorlar ki, deniz suyuyla bile abdest alacak olursanız gene de iktisatlı davranınız, israf etmeyiniz. Günümüzde Batı toplumlarının israfı had seviyeye varmıştır. İnsanlar tükettikleri kadar değerli oldukları vehmine kapılmışlardır. Hırsı çeşitli şeylere benzetmiştik sohbetimizin akışı içerisinde. Daha önce hırsı ateşe, hırsı körlüğe benzetmiştik. Mevlana başka bir yerde de Haris'in cimriliğinden söz ediyor. Haris demek ki kendisi her şeyi tüketmek ister, kimseyle paylaşmak istemez. Bununla ilgili Mesnevi'den aldığımız şu hikayeyle bugünkü sohbetimizi de tamamlayalım. Efendim, bir Arap açlıktan ölmek üzere olan köpeğinin başına oturmuş, ağlayıp sızlanıyormuş, feryatlar ediyormuş. Onun bu feryatlarını duyan bir yolcu durmuş, meseleyi anlamak istemiş. Sebebini sormuş. Arap ölmek üzere olan köpeğini göstermiş ve köpeği hakkında övgülerde bulunmuş. Demiş ki bu köpek öyle bir köpektir ki benim gece bekçimdir, gündüz avcımdır, hırsızın yolunu keser, ilahir. Bu şekilde bir methiye düzmüş. Yolcu merak etmiş. Peki demiş, nedir hayvanın hastalığı, derdi nedir? Neden ölüme duçar oldu? Hayır hayır demiş Arap, hasta değil, açlıktan böyle oldu. Allah Allah demiş yolcu. Peki senin sırtında dolu bir dağarcık görüyorum. Acaba bu dağarcığın içerisinde ne var? Arap demiş ki benim yol azığım, ekmeğim mevcut. Bunun üzerine yolcu daha çok şaşırmış. Demiş ki madem torban böyle azıkla, ekmekle dolu ve köpeğine de bu kadar acıyorsun, neden ekmeğini köpeğe vermiyorsun, onunla paylaşmıyorsun? Arap demiş ki merhametliyim gerçi ama o kadar da değil.
Ekmek bedava verilmiyor. Gözyaşımsa bedava. Yani Arap böylece ekmeğine kıyamadığını ama gözyaşına kıydığını söylüyor. Bunun üzerine Hazreti Mevlana hikayenin sonunda diyor ki, şaşkın, senin başına toprak olsun, kıskandığın şeye ve verdiğin şeye bak. Bir dilim ekmek senin için gözyaşından daha mı değerli? Arifler nazarında bir damla gözyaşı demek ki ekmekten de sudan da çok daha değerli. İnsandaki istekler, hırslar, meyiller bir nevi uyuyan köpekler gibi Hazreti Mevlana'ya göre. Hayır ve şer insanda gizlenmiştir. Ama diyor, nasıl bir sokağa bir leş bırakıldığında ortalıkta gözükmeyen onlarca, düzinelerce köpek şuradan buradan ortaya çıkar, leşe saldırırlar. İşte insanın teninde de böyle yüzlerce köpek gizlenmiştir. Ortada bir av olmadığında bunlar görünmezler. Ya da bir başka benzetmeyle insandaki hırs gözü kapalı doğana benzer. Malum eskiden padişah ava doğanla çıkardı. Doğanın başında bir keçe olurdu. Gözü örtülürdü. Bir av görüldüğünde başındaki bu örtü kaldırılır. Doğan da ava doğru hızla avın peşinden atılırdı. Demek ki insanın içerisinde gizli olan çeşitli nefsani duygular yırtıcı bir doğana, şahine ya da köpeklere benziyorlar. Ortada bir av olmadığında onlar da uyuyorlar ama bir av karşısında demek ki bütün bunlar uyanıyor, başlarını uykudan kaldırıyorlar. Başlarını uykudan kaldırıyorlar.